Teke tek dövüşecektik, şerefsizler beş kişi geldiler.
Allah'tan biz on kişi gitmiştik.
Teke tek dövüşecektik, şerefsizler beş kişi geldiler.
Allah'tan biz on kişi gitmiştik.
Teke tek dövüşecektik, şerefsizler beş kişi geldiler.
Allah'tan biz on kişi gitmiştik.
Teke tek dövüşecektik, şerefsizler beş kişi geldiler.
Allah'tan biz on kişi gitmiştik.
Teke tek dövüşecektik, şerefsizler beş kişi geldiler.
Allah'tan biz on kişi gitmiştik.
Teke tek dövüşecektik, şerefsizler beş kişi geldiler.
Allah'tan biz on kişi gitmiştik.
Teke tek dövüşecektik, şerefsizler beş kişi geldiler.
Allah'tan biz on kişi gitmiştik.
Teke tek dövüşecektik, şerefsizler beş kişi geldiler.
Allah'tan biz on kişi gitmiştik.
Teke tek dövüşecektik, şerefsizler beş kişi geldiler.
Allah'tan biz on kişi gitmiştik.
Teke tek dövüşecektik, şerefsizler beş kişi geldiler.
Allah'tan biz on kişi gitmiştik.
Teke tek dövüşecektik, şerefsizler beş kişi geldiler.
Allah'tan biz on kişi gitmiştik.
Teke tek dövüşecektik, şerefsizler beş kişi geldiler.
Allah'tan biz on kişi gitmiştik.
Teke tek dövüşecektik, şerefsizler beş kişi geldiler.
Allah'tan biz on kişi gitmiştik.
Teke tek dövüşecektik, şerefsizler beş kişi geldiler.
Allah'tan biz on kişi gitmiştik.
Teke tek dövüşecektik, şerefsizler beş kişi geldiler.
Allah'tan biz on kişi gitmiştik.